Arkadaşlar bir gün bir un deneyimiz yapıyoruz değil mi?
Bunda ne yapacağız? Ne?
Size size bir şeyini bilim evet.
Ne yapacağız? Slime yapacağız. Slime değil mi? Şöyle. Bir de bu.
Böyle.
Hmm. Bakalım nasıl yapacağız.
Her şeyimiz, her şeyimizi tanıtıyoruz.
Önce neler var?
Tuz, şeker, bir de un, bir de tabak.
Yani şeker. Başka. Un. Şimdi eksikliklerimiz var. Ne? Su eksik. Renklendirici alacağız.
Evet.
Başka ne?
Bir de un.
Bir de şampuan biraz ekleriz falan. Değil
Bir de ben balık bile kendimi yiyorum bakın.
<laughs> mi? Hadi ye. Neden başka ne? Abi şimdi neyi karıştırdık?
Bunu karıştırdık.
Ne bu?
Slime.
Şeker bu şeker.
Şeker.
Önce neyi koyduk? Koy.
Şeker.
Hı, şeker koy. Bekle. Bekle bekle. Tamam. Şimdi onu koy.
Bunu koyalım.
Yavaş yavaş. Koy.
Biraz daha mı?
Koy koy koy.
Biraz diye döküldü.
Hı hı.
Biraz daha.
Koy.
Boş karıştır. Biraz daha.
Koy. Tamam, bunu karıştır. Bunu bırak. Karıştır karıştır karıştır. Şöyle yapalım. Dur. Bırak.
Şöyle mi? Karıştır karıştır daha var. Karıştır. Ya ben de karıştırayım.
Hı. Sen karıştır. Karıştır karıştır. Şunu da getir.
Biraz şuraya dökülmüş. Hiç olmaz.
Koy. Karıştır karıştır karıştır.
Karıştır. Biraz daha su dökül.
Karıştır. Hayır hayır sen karıştır onu şimdi. Bakalım biz masada yapıyoruz.
Zaten sofrada yapıyoruz. Değil mi baba?
Hı hı. Yap bakalım.
Ama biraz çok. Çok haklısın baba.
Yap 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 yap. Güzelce karıştır.
Ama bir... yapıyorum bak. Sizden yapıyoruz değil mi baba?
Evet yap. Yap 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 karıştır. Epey karıştırma lazım.
Şurada, şuradaki anları alayım.
Hı hı.
Şunları.
Karıştır karıştır.
Ama biraz un yeter mi?
Hı hı.
Güzel oldu mu?
Oluyor oluyor yap.
Birazcık.
Daha değil daha karıştırma lazım. Çok karıştıracağım. Şu köşeleri de böyle. Ver. Hı. Şöyle alalım. Hı. Hı.
Ama.
Hı hı. Bence hepsini dökelim.
Evet.
Bak yere döküyorsun. Şeye döküyorsun yere düşmesin. Masaya döktüm biraz.
Ben de şunu da alayım.
Tamam bunu bırak. Şimdi bunu böyle karıştıralım güzelce. Artık su katmadan bir hepsini güzel bir karıştıralım bakalım.
<gasps> Güzel oluyor. Oldu mu?
Bakalım olacak mı?
Birazcık dökülmüş burası. Ben yapacağım. Karıştırdım. Karıştırdım.
Hı.
Ama biraz taşımış.
Güzelce karıştır.
Ama biraz içine bakmış. Ama biraz oldu.
Yap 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 biraz karıştırman lazım. Çok karıştırman lazım.
Sen karıştırsana. Biraz nişasta da koyacak bak.
Dur, biraz nişasta koyalım.
Çocuklar elemez. Koyalım.
Sen karıştır. Biraz nişasta da koyduktan sonra karıştır.
Baba sen karıştırsana.
Sen karıştırman lazım ama.
Ama ben karıştıramıyorum.
Yap yap biraz daha hızlı. Şimdi hayır, o şeker tozu.
Bana karıştırdım abi.
Evet. Karıştır nişastayla beraber.
Ne yapalım?
Dur nişastayla karıştır kızım. Bastır.
Biraz yaptık değil mi? Biraz karıştır karıştırdık. Biraz elimizde karıştırıyoruz. Değil mi baba?
Hı hı. Yap bakalım.
Nasıl yapacağız bakalım. Birazcık ses.
Yoğur yoğur yoğur. Biraz daha yoğurman lazım kızım hadi.
Ama kollarım çok hoş.
Hı?
Bu kollarım da hoş. Birazcık daha yoğurayım.
Yoğur yoğur. Çek hepsini içine yoğur. Tepsi dediğim tabağın içinde kızım hadi. Aferin. Bir slime gibi yavaş yavaş çeksene. Çok güzel. Benziyor mu yavaş yavaş?
Evet. Elim, elim, el izi çıktı değil mi?
Hı hı.
Biraz ses çıkıyor.
Birazcık yağ koyalım üstüne. Birazcık.
Evet koyalım.
Tamam.
Hep
Evet biraz yağ koydum. Şimdi Tuba. Yağ koyduktan sonra hafifçe üstüne kaldır.
yapayım.
Tamam bir dakika şöyle al. Şöyle yağın üstüne çek. Şimdi yoğur tekrar. Aferin. Tekrar kaldır. Kaldır kaldır. Tekrar şey tabağın içine koy. Çevirmen lazım. Çevir çevir çevir.
Hayır.
Yap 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 yap. Hızlı hızlı.
Biraz babam böyle yapıyor. Oyuncağım da kırılmış değil mi?
Hmm.
Biraz açılıyor, sesi açılmıyor değil mi baba?
Hı hı, onu yapacağız.
Evet. Tamirciye götüreceğiz.
Tamam. Sen tamir edersin zaten. Sen tamircisin ya. Oldu mu?
Yok.
Slime gibi oldu mu? Yavaş yavaş.
Evet.
Bir çek bakayım oluyor mu?
Dur bir yapalım.
İçindeki yağın hepsini yedirmen lazım Tuba.
Babam yedirdi değil mi?
Hı, aferin. Çevir.
Şimdi bahsedeyim.
Çok güzel. Şöyle yap. Hı.
Baba benim fotoğraf çeksene.
Zaten sen şu an slime yapıyorsun ya, seni çekiyorum.
Slime yapıyoruz babamla.
Hı hı.
Ama diğer soran. Çöpe gitti. Babam attı çöpe.
Ama bu doğal ve güzel olan değil mi? Bu daha güzel.
Evet. O mavisi güzel değil. O, sen onu çöpe attın değil mi?
Hı hı.
Apartmanın çöpüne.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Hadi koy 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 koy. Yoğur.
Her zaman da babam bana böyle öğretiyor.
Hı hı. Hadi.
Ben de yapabiliyorum. Bir günde bir uyuduk değil mi?
Hı hı. Hadi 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 hadi. Çevir şöyle.
Biraz yağ da dökelim.
Hı, ya yeterli.
Evet yeterli.
Daha fazla koymuyorum.
Tepsiye koyalım.
Hı hı.
Şöyle yağı yedirelim.
Güzel oldu. Bir hafif yukarı çeksen oldu. Böyle elindeki bir çek. Şöyle slime gibi yapsana Tuba. Çek. <laughs> Bakın kızım. Bakabilir miyim?
Evet bakabiliriz.
Bakın. Oo, harika olmuş.
Ben yapabildim.
Bak. Hı.
Harika olmuş var.
Bak. Şimdi bir parça alacağım şöyle.
Hadi evet.
Tuba.
Şöyle bir parça aldım.
Şöyle bir parça alayım mı?
Evet alabiliriz.
Şimdi bak ne yapacağız. Şimdi şu mavi kalemi göster. Bak Tuba bak.
Ne yaptı bak.
Bak bak Tuba bak. Şimdi bunu mavi boyayı vurduk. Bak şimdi kapatalım. Bak. Bakayım mavi olacak mı? Tamam.
Anne çekiyor musun? Bir bakayım.
Evet Tuba. Biraz daha mavi boya vuralım.
Ellerimizi krakerle yemiyoruz çünkü mikrop olur.
Evet. Bak. Hop. Bunun renk değişimini izleyeceğiz tabii.
Anneni seviyorsan alkışla. Annem de burada bizi fotoğraf çekiyor.
Hmm, bak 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 Tuba bak.
Bize yapabildik annem.
Dur şimdi rengi yavaş yavaş dönecek.
Ellerimizi krakerle yemiyoruz çünkü mikrop olur.
Ne yaptın Tuba?
Sürüyorsun buraya.
Aa, bunları boyamışsın. Bakayım. Nasıl yaptın?
Bakın.
Kırmızı.
Bakma. Aa, bozma.
Tam bakma bakayım. Yeşil mi boya? Bak. Aferin. Ama içine yedirmen lazım. İyice yoğur, iyice yoğur. Bak şöyle yapmışsın ya. Şunun gibi yoğur. Hı. Kırmızı olmuş.
Kırmızı mı?
Kırmızı ve yeşil güzel yapmışsın. Bunlar tam olmuş.
Ama yapma.
Tamam hadi yap.
Parmağımızla boyuyoruz çünkü bizim fırçamız yok.
<laughs> Sen dudağına ne yapıyorsun Tuba?
Bozma dedim. Arkadaşlar bir gün ben bunu yapıyorum değil mi baba?
Bir yap bakalım nasıl yapıyorsun. Anlatarak yapabilir misin?
Şöyle. Evet şöyle.
Hı hı. Fırçayı niye kullanmadın? Elle daha mı iyi?
Evet.
Tamam hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün her şeyimizi tanıtıyoruz.
Tamam yaptın ya. Biz, biz neler yaptık? Neler kullandık bu deneyde, bu etkinlikte?
Şöyle bir şey kullandık. Koyuyoruz.
Un, nişasta, ee, ondan sonra sabun, diş macunu da kullanmıştık. Su, şeker de kullandık.
Su. Evet.
Bir de <laughs> renkli olmuş.
Ellerimiz de mavi oldu.
Hepsini yeşil yaptık. Farklı renk de bu.
Hayır ya, bunu vuracağım. Azıcık şundan vurayım. Şundan da vurayım.
Hı hı. O beyaz.
Ama ben bunu yapacağım.
Tamam hadi hadi. Ama onu yoğurman lazım.
Yiyor ya? Yaptım.
En son şöyle toplar oldu. Bunlar bakayım slime gibi mi olmuş?
Evet ya.
Hmm, aynen. Hı.
Ben de şundan da vurayım. Ama biraz su.
Telefona bak.
Arkadaşlar bitti bakın. Ellerimiz de beraber oldu.
Bakayım eline.
Bak.
Eline bakayım.
Şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum.
Tuba'nın yaptığı slime'lar. Tuba.
Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi şunu. Bu daha büyük.